Vallahi çok önemli tarihi bir gündü. Hani bu herkes tarafından söylenen bir şey ancak hakikaten tarihi ve duygusal yükü yüksek, umudu yüksek bir gündü. Buna tanıklık ettik. Tabii ki İnsan Hakları Derneği bugüne kadar savaşa, savaşın yıkımına, faili meçhullere, köylerin yakılmasına tanıklık etmiş bir dernekti. Ama bugün barışa bir adım daha yaklaşmamıza tanıklık etmiş olmamız büyük bir onurdu İnsan Hakları Derneği içinde. Aynı zamanda da tabii tanıklık aynı zamanda sorumluluk gerektirir. Yani tarafların yapması gereken, atması gereken adımlara karşı sorumluluk, bir tarafın talepleri ya da Kürtlerin talepleri, Kürt halkının kimlik, dil, kültür taleplerinin görmezden gelinmemesine karşı silahların devreden çıkmasıyla birlikte sivil toplum örgütlerinin, insan hakları örgütlerinin sorumluluk üstlenmesi gerektiğine dair bir tanıklıktır. Bildiğiniz gibi Sayın Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta başlattığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'yla birlikte başlayan, 1 Mart'ta PKK'nın ateşkesiyle devam eden, sonra 12 Mayıs'ta da PKK'nın Silahsızlanma Kongresi'ni topladığı süreçle devam eden ve 9 Haziran'da Sayın Abdullah Öcalan'ın silahların bırakılması konusundaki çağrısı sonrası dün 11 Temmuz'da Süleymaniye'de Casena mağarasının önünde muazzam bir tören düzenlendi. Tabii ki bunu muazzam kılan şey mağaranın yüksekliği ya da coğrafya değil. Bunu muazzam kılan şey 40 yıldır savaşmış, 40 yıldır silah elinde bulundurmuş insanların gönüllü olarak iradesiyle, kendi iradeleriyle silahların devreden çıkarmasına karşı, Abdullah Öcalan'ın çağrısına karşı böyle bir adım atıyor olmalarıydı. Dünyadaki hiçbir deneyimde biz bunları görmedik. Yani dünyada pek çok yerde silahlı savaşlar, işte iç çatışmalar yaşandı ama PKK bu konuda dünya deneyimlerinin dışında ciddi bir adım atmış oldu. Tabii bu anlamlı, bu önemli tarihe karşı, bu adıma karşı bu ana kadar devletin hiçbir adım atmamış olması da insan hakları örgütlerine ve sivil toplum örgütlerine bir sorumluluk yüklüyor. Yani silahların kullanılmasına sebep olan sorunlar nedir? Bu sorunlar nasıl çözülür? Bu sorunların nasıl adımları atılması gerekir? Hukuki, siyasi adımları ne olmalıdır? Bütün bunlara ilişkin artık silahlar devreden çıktığına göre bu her ne kadar sembolik bir adım olsa bile bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii ki bu merdiven Tek bacakla olmaz. Yani bir merdivenin basamakları vardır. PKK bu basamakların birkaç tanesini döşemiş oldu. Şimdi barışa giden bu yolu, barışa çıkacağımız zirveye devletin de atması gereken, döşemesi gereken basamakları döşemesi gerekir ki hem toplumda güven ortaya çıksın hem de bu sürecin inşası konusunda bir yol kazasına yol açılmasın. Yani tabii ki biz bağımsız bir sivil toplum örgütü olarak, insan hakları örgütü olarak dünyadaki deneyimlerin de kapsamında taraflar arasında yapıcı rol oynamak istiyoruz. Hani bu temelde de bize böyle bir misyon biçildi. Tarafların sanki iradesiyle bu ortaya çıkmış gibiydi. İşte 3 tane kuruma silah envanterlerinin teslimi konusunda bir karar almıştı. Biz de bunu tabii ki büyük bir gururla kabul ettik. Çünkü bizim zaten rolümüz budur. Masada tarafların anlaşamadıkları durumlarda ya da bir sorun çıktığı durumda gözlemci kurumların, sivil toplum örgütlerinin tarafları yapıcı ikna yoluyla teşvik etmesi gerekir. Böyle bir rol henüz resmileşmemiş ama sürecin ilerleyen adımlarında öyle sanıyoruz ki, umut ediyoruz ki bunun daha da genişleyerek sadece 3 tane kurum değil, daha da geniş STK grubuyla bu sürecin gözlenmesine imkan verilebilir. Tabii ki teknik anlamda biz tarafların iradesi dışında kimlik bilgilerini, işte silahların envanter bilgilerini açıklama yetkimiz yok. Hani bu zaten gözlemci sıfatımıza da yakışmayan bir durum olur. Taraflar iradesiyle bunlar açıklanırsa biz de tabii ki elimizdeki bilgileri arkadaşlarla, basınla paylaşabiliriz. Şimdi bu sorumluluk tabii ki silahları almak, silahların devreden çıkması demek, devletin atması gereken adımlar konusunda yapıcı, demokratik basıncı oluşturmak demektir. Bu görev ve sorumluluk aslında bizlere yüklenmiş oldu. Tabii ki sadece 3 tane kuruma değil, sivil siyasete, demokratik kitle örgütlerine, basına, gençliğe, kadına, pek çok sivil toplumu hareketine bu sorumluluk aslında verilmiş oldu. Dolayısıyla bu sorumluluğun gereği olarak devletin atması gereken adımlar konusunda hızlıca bir takım çalışmaların yapılması gerekir. Hızlıca devlete bir takım adımları atması konusunda teşvik edici, yapıcı eleştirileri yapmak gerekir diye söylemek isterim. Tabii biz hani bu süreci sadece 1 Ekim'den önce değil, hani 1 Ekim'den sonra değil, 1 Ekim'den önce de İnsan Hakları Derneği 40 yıllık bu savaşın bitmesi için atılması gereken adımları, yapılması gereken düzenlemeleri bahsediyordu. Ama şimdi iş biraz da ete kemiğe bürünmüş durumda. Dolayısıyla devletin şimdi hızlıca önce hasta mahpusları tahliye etmesi gerekir. Abdullah Öcalan'ın koşullarını düzeltmesi gerekir. Yani halen sivil toplum örgütleri görüşemiyor, ailesi, avukatları düzenli görüş yapamıyorlar.
Yine 30 yıllık cezaevinde hayatını sürdürmüş insanların idare gözlem kurulları tarafıyla tahliye edilmemesi durumu var. Bütün bunların aşılması gerekir. Yine siyasi mahpuslara bir onların tahliyesini kolaylaştıracak düzenlemelerin yapılması gerekir. Terörle mücadele yasasının derhal kaldırılması gerekir. Bunlar sadece idari anlamda hemen hızlıca yapılması gereken güven verici adımlar. Tabii ki Kürt meselesi sadece bunlardan ibaret değil. Kürtlerin dil, kültür, kimlik haklarında anayasal güvenceye kavuşturulması gerekir diye söylemek isterim. Bu konuda yapılacak bir de hakikat ve adalet konusunda yüzleşmek gerekir. Bütün bu adımların hızlıca mekanizmalarının kurulması, komisyonların kurulması, sivil toplumu örgütlerinin buraya dahil edilmesi gerekir diye şimdi kısaca bunları ifade etmek isterim. Vallahi yani sivil toplum örgütleri bugüne kadar biliyorsunuz işte şiddet var, işte biz bir şey konuşursak, bir şey söylersek işte devlet bizi alır içeri atar, işte hakkımızda mahkeme açılır, kanun hükmünde KHK'yla bizi işimizden atar kaygısı vardı. Şu anda Sayın Abdullah Öcalan ve PKK bu ana kadar atmış olduğu adımlarda bu güveni topluma vermiş durumda. Yani biz silah sevdalısı değiliz demiş durumda. Biz bir mesele var. Bu silah bu meselenin sonucudur. Biz silahı devreden çıkartıyoruz. Dolayısıyla şimdi artık hiç kimsenin bir bahanesi kalmamıştır. Devletin de bir bahanesi kalmamıştır. Sivil toplum örgütleri de, siyasi partiler de, muhalif siyasi partiler de, sendikalar da daha cesur Kürtlerin dil, kültür, kimlik hakları konusundaki talepler konusunda daha atik davranması gerekir, daha seri davranması gerekir diye ifade etmek istiyorum.